Hay aksi. Tam da patlayacak zamanı bu.
Merhaba amca, yardım edebilir miyim acaba?
Dikkat et, kendini fazla yorma delikanlı.
Merak etme amca, ben Koca Seyit köyündenim.
Ha.
Köyümüzün adı önceleri Çamlık'mış. Sonradan onun adını vermişler. Yoksa sen onbaşı Koca Seyit'i bilmiyor musun?
Hiç bilmez olur muyum? Onun hakkında o kadar çok şey işittim ki.
Ama hiç kimse bizim köylüler kadar bilmez onun kahramanlıklarını. İstersen işimiz bitene kadar ben sana duyduklarımı anlatırım.
Pekala, anlat bakalım küçük tarihçi.
Beni soracak olursan, vatanım ve senden başka bir düşüncem yoktur. Hürmetle ellerinden öperim benim sevgili anacığım. Oğlun Seyit.
Merak etme Seyit Onbaşı. Mektubun bir aya kalmaz annene ulaşır. Mektup yazdıracak başka kimse var mı?
Kimi Niğde'den, kimi Diyarbakır'dan, kimi Rize'den, kimi Edirne'den, kimi üniversite sıralarından, kimi tarlasından kalkıp cepheye koştular. Hepsi de yürekleri vatan için çarpan ana kuzuları.
İnşallah hepsi evlerine sağ salim dönerler.
Bugün deniz ne kadar da sakin görünüyor.
Binbaşım, aynı fırtınadan önceki sessizlik gibi. Bu topraklar tarihin en büyük savaşına tanık olmaya hazırlanıyor.
Oğlum Murat'ın, kızım Fatma'nın da hasretle gözlerinden öperim.
Bu kadar mı? Bitti mi?
Evet, bitti. Mektubun sonuna bir de şiir yazar mısın?
Şiir mi? Ne yazayım?
Şey, ben şiirden anlamam ki. Onu da sen yaz. Ama neyse, son cümleyi bir daha yaz istersen. Oğlum Murat'ın, kızım Fatma'nın da hasretle gözlerinden öperim. Sağ ol Turan. Kalem tutan ellerin dert görmesin. Sağ ol.
Fatih, kardeşim, sen mektup yazdırmayacak mısın?
Ne?
Sana mektup yazdırmayacak mısın diye sordum. Dalmışsın.
İyi de benim mektup yazdıracak kimsem yok ki.
İşte düşman göründü.
Gözlerime inanamıyorum. Birbirinden büyük yirmi dört savaş gemisi. Onların bu inanılmaz gücüne karşı ancak on yedi topla karşı koymak zorundayız.
Dünyanın en büyük savaş gemileri buraya akıyor. Ne yazık ki aramızda büyük bir dengesizlik var. Top başına!
Herkes görevine! Herkes topların başına! Topların başına! Hadi! Siper alın!
Ateş!
Ateş!
on sekiz Mart bin dokuz yüz on bir Çanakkale Boğazı. Akşam saat on yedi suları. İnsanlık tarihinin tanık olduğu en büyük deniz savaşı başlamıştı artık. Az sayıdaki Türk topçusunun isabetli atışı ve Nusret Mayın gemisinin döktüğü mayınların yardımıyla düşmanın bir zırhlısı batırılmıştı. İki zırhlısı da ağır yara almış ve yan yatmıştı. Hafif yara alan diğer zırhlılar geri çekilirken yalnızca Ocean adlı bir zırhlı kalmıştı.
Ateş kusan bir canavarı andıran Ocean öyle korkunç bir şekilde ateş açıyordu ki Türk tabyaları bu ateşler sonucunda toz duman arasında kalmaya başlamıştı.
Aman Allah'ım. Mehmet. Cemil. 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 Şahin. Ha? Onbaşım. Onbaşım, Seyit onbaşım, iyi misiniz?
Ali, neyin var Ali? Yaralı mısın? Arkadaşlar, arkadaşlar nerede?
Hepsi şehit oldu onbaşım.
Ne dedin?
Hepsi şehit oldu.
Ne?
Seyit onbaşı patlamanın etkisiyle aklını yitirdi herhalde. Dört kişinin taşıyabileceği mermiyi tek başına kaldırmaya çalışıyor. Ha, ama... Hadi onbaşım. Hadi Seyit onbaşım.
Vurdum, vurdum onu. Düşmanı vurdum.
Onbaşım, ayağa kaldır da ben de göreyim.
Bugünü gördüm ya, artık ölsem bile gam yemem onbaşım.
Ah Ali, daha nice güzel günler göreceksin inşallah.
Ölüm kusan dev düşman zırhlısı Seyit Onbaşı'nın mermisiyle vurulmuş, dengesini kaybetmişti. Biraz sonra da Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlardan birine çarptı ve etkisiz hale geldi. Edremitli Seyit Onbaşı'nın inanılmaz bir çaba harcayarak kaldırıp topun namlusuna sürdüğü bir tek mermi tarihin en büyük deniz savaşının da kaderini değiştirmişti.
Gerçekten de çok duygulu bir hikaye. Hey gidi koca Seyitler hey. Onların hakkını nasıl öderiz bilmiyorum. Al bakalım delikanlı. Bu dolma kalem bugünün anısı olarak sende kalsın.
Teşekkür ederim ama yardımım için veriyorsanız kabul edemem.
Seyit Onbaşı'nın anısı için kabul et lütfen.
Hmm, tamam o zaman.